Seninle başladım, bitsin seninle. Ve gün be gün ben seni düşünürüm. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Rüzgarlara ezberlettim söyleye söyleye ismini. Ben hep uzaklara ismini sayıklarım. Sılamsın, sevdamsın, sabır taşımsın. Kalemim adından başka ad yazmaz. Bu kütükte başka bire dokunmaz. Narına nuruna kurban oldu. Seven sevdiğinden asla yakınmaz. Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresleri iptal ettim. Benim senden özge gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben rol gereği aşık değilim deme. Bu garibin benimle işine. Aşkın beni teşhir eder. Sesim içime saklanır. Aklanırsa adım seninle aklanır. İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım Fizan'ı. Yemen'i anlasam ki sesim sesine değmiştir. Bütün gemileri yakar gelirim. Bu bir taahhüttür. Sına beni. En deli rüzgarların önüne sür. Bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar gelirim. Bir et kemik torbası değilim ben. Bir hasar raporu değil yazdığım. Bir aşk mektubudur ey sevgili. Kızıl kıyametten önce. Ve görmek için bakmaya gerek yok. Her dilde güzeldir senin adın. Meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca. Yeter ki görecek göz, göz olsun. Velhasıl uzun sözlere hiç gerek yok. Dil icabından lal olmalı seni anarken ey benim tabibim. Tacidarım gün dönümümdür. Ben seni bekliyorum.